37. Bölüm. Üçlü Felaket. Johnny şakayık bağlantısını destekleyen kesin kanıttan bahsetmek için Sheridan'ı araması gerekiyordu ama daha önce başka bir arama yapmak istedi. Eğer ki olay göründüğü kadar paralelse Radın'dan da para istenmiş ve Connecticut Wycherley'deki aynı posta kutusuna göndermesi istenmiş olmalıydı. Johnny masasının çekmecesindeki ince vaka dosyasını çıkardı ve Gregory Dermott'un Mallory'e geri gönderdiği çekin yanında yazdığı notun fotokopisini buldu. Ciddi görünümlü, gösterişsiz, biraz da eski moda biçimle yazılmış GD Güvenlik Sistemleri başlıklı kağıtta Wycherley'e ait bir telefon numarası da vardı. Telefon başlığının havasına uygun bir ses tarafından ikinci çalışta açıldı. İyi akşamlar GD Güvenlik. Size yalnız nasıl yardımcı olabilirim? Bay Dermott'la görüşebilir miyim? Ben bölge savcılığından Dedektif Johnny. Sonunda cevapladı. Coşku inanılmazdı cevaptaki coşku. Pardon? Yanlış adrese gönderilmiş çekle ilgili olarak mı arıyorsunuz? Aslında evet, fakat bunu size 6 gün önce bildirdim. 6 gün önce. Neyi 6 gün önce bildirdiniz? Az önce çekle ilgili olarak aradığınızı söylemediniz mi? Baştan alalım Bay Dermot. Bildiğim kadarıyla Mark Mallory sizinle yaklaşık 10 gün önce ona geri gönderdiğiniz bir çek hakkında görüşmüştü. Çek X Airbus adına sizin posta kutunuza gönderilmişti. Doğru mu? Tabii ki doğru. Bu nasıl bir soru? Adamın sesi çok öfkeli geliyordu. Bunu 6 gün önce bildirdiğinizi söylediğinizde korkarım ben. İkincisi. İkinci bir çek mi aldınız? Beni bu yüzden aramıyor musunuz? Aslında tam da bu soruyu sormak için sizi aramıştım. Hangi soruyu? Albert Radden adında bir adamdan da çek alıp almadığınızı sormak için. Evet, Radden bana ikinci çeki gönderen adamın ismiydi. Ben de bunu bildirmek için sizi aradım. 6 gün önce. Kimi aradınız? Johnny birkaç uzun derin nefes alma sesi duydu ve görünüşe bakılırsa adam patlamamak için kendisini tutmaya çalışıyordu. Bakın dedektif, burada benim hoşnut olmadığım bir karışıklık var. Polisi bu sıkıntılı durumu bildirmek için 6 gün önce aradım. Posta kutuma ismini hiç duymamış olduğum bir kişi adına 3 çek gönderilmişti. Şimdi sözde bu çeklerle ilgili olarak bana geri dönüş yapıyorsunuz ama neyden bahsettiğimden bile haberiniz var gibi görünmüyor. Ben neyi kaçırıyorum, ne halt oluyor? Hangi polis departmanını aradınız? Bana yakın olanı tabii ki. Wycherley bölgesi merkezini. Eğer bana dönüş yapıyorsanız bunu nasıl bilmezsiniz? Aslında ben size dönüş yapmıyorum. Ben New York eyaletinden sizi Mark Mallory'e geri gönderdiğiniz ilk çekle ilgili olarak aramıştım. Ondan sonra 2 tane daha geldiğini söylediniz, değil mi?
Böyle söyledim. Birisi Albert Radden'dan ve diğeri başka birisinden mi? Evet dedektif, şimdi her şey açık mı? Son derece açık ama 3 tane yanlış adrese gönderilmiş çekin sizi neden polis arayacak kadar rahatsız ettiğini merak ediyorum. Bölge polisini aradım çünkü daha önce bilgi vermiş olduğum posta polisi oldukça ilgisizdi. Siz bana posta polisini neden bilgilendirdiğimi sormadan önce ben size bir polis olarak güvenlik işlerinden anlamadığınızı söylemek istiyorum. Bunu neden söylüyorsunuz? Ben güvenlik işindeyim memur bey ya da dedektif ya da her neyseniz. Bilgisayar verileri güvenliği işindeyim. Kimlik bilgileri hırsızlığının ne kadar yaygın olduğu hakkında bir fikriniz var mı? Ya da kimlik hırsızlığı olaylarında ne kadar çok adres karışıklığı durumu yaşandığı hakkında? Anlıyorum, peki Wycherley polisi ne yaptı? Nasıl mümkün olduysa posta polisinden daha azını. Johnny Dermott'un telefon görüşmelerinde nasıl ilgisiz cevaplar aldığını tahmin edebiliyordu. Birisinin posta kutusuna 3 yabancı isimden gelen çek polise pek tehlikeli görünmemiş olabilirdi. İkinci ve üçüncü çekleri de Mark Mallory'e yaptığınız gibi geri mi gönderdiniz? Elbette geri gönderdim ve onlara kimin benim e-posta numaramı verdiğini soran notlar da yazdım ama ikisi de cevap verme nezaketini göstermedi. Üçüncü çekteki ismi ve adresi sakladınız mı? Tabii ki sakladım. İsmi ve adresi hemen almam gerekiyor. Neden? Bilmediğim bir şeyler mi dönüyor? Mark Miller ve Albert Radden öldüler. Muhtemelen cinayet. Cinayet mi? Cinayet derken neyi kastediyorsunuz? Dermott'un sesi incelmişti. Öldürülmüş olabilirler. Aman tanrım. Bunun çeklerle bağlantılı olabileceğini mi düşünüyorsunuz? Sizin posta kutusu numarasını onlara veren her kimse o bu olayla bağlantılı. Aman tanrım, neden benim adresim? Benimle ne alakası var? Güzel soru Bay Dermot. Ama ben hayatımda Mark Miller ya da Albert Radden isimlerini hiç duymamıştım. Üçüncü çekteki isim neydi? Üçüncü çek mi? Aman tanrım, beynim tamamen durdu. İsmini de aldığınızı söylemiştiniz. Evet, evet, evet aldım, bekleyin. Richard Karch, evet, isim buydu, Richard Karch. Adresi buluyorum, bekleyin, buldum. 349 Quarry Caddesi, Chatterton, Massachusetts. Tamam. Bakın dedektif, ben de bir şekilde bu olaya dahil olduğum için bana söyleyebileceğiniz bir şeyler varsa söyleyin. Benim posta kutumun seçilmesinin bir nedeni olmalı. O kutuyu kullanan tek kişi olduğunuzdan emin misiniz? Olabildiğim kadar eminim ama Tanrı bilir kaç posta memuru kullanabiliyordur. Ya da benim haberimin olmadığı bir yedek anahtar kimde olabilir ki? Richard Karch ismi sizin için bir şey ifade etmiyor mu? Hiçbir şey. Bundan çok eminim. Bu benim hatırlayacağım bir isim. Tamam. Bana ulaşabileceğiniz birkaç telefon numarası vereceğim. Bu üç kişinin isimleriyle ilgili bir şey ya da...
Posta kutunuzu kullanabilen başka birisi aklınıza gelirse beni aramanızı rica edeceğim. Son bir soru. İkinci ve üçüncü çekteki miktarları hatırlıyor musunuz? Çok basit. İkinci ve üçüncü çek de birinci ile aynıydı. 289.87 dolar. 38. Bölüm. Zor Adam. Madeleine çalışma odasının lambalarından birisini kapının üzerindeki anahtara basarak yaktı. Johnny'nin telefon konuşması boyunca akşam karanlığı çökmüş ve oda ışıksız kalmıştı. İlerliyor musun? Büyük ilerlemeler var sayende. Büyük annem Mimi'nin şıkayıkları vardı dedi. Mimi hangisi? Babamın annesinin kız kardeşi dedi Madeleine. Bunu söylerken en karışık araştırmalarda detayları aklında tutmakla başa çıkan bir adamın yarım düzine akrabayı aklında tutamamasına duyduğu kızgınlığı gizlemedi. Akşam yemeğin hazır. Aslında ocağın üstünde, yemeği unutma. Sen dışarı mı çıkıyorsun? Evet. Nereye? Sana geçtiğimiz hafta boyunca iki kez söylemiştim bunu. Perşembe ile ilgili bir şey hatırlıyorum. Ayrıntılar şu anda aklına gelmiyor mu? Bu yeni bir şey değil. Sonra görüşürüz. Bana nereye gittiğini söylemeye... Ayak sesleri çoktan mutfaktan arka kapıya doğru uzaklaşmıştı. Chatterton'daki Quarry Caddesi'nde 349 numarada oturan Richard Card adına bir telefon kayıtlı değildi. Ama internette civara dair yaptığı bir harita araştırmasından sonra 329 ve 369 numaralı evlerdeki isimlere ve telefon numaralarına ulaştı. Ama 349 numaralı evden ulaştığı kalın sesli adam Card isminde birisini tanımadığını, 349 numaralı evde kimin oturuyor olabileceğini bilmediğini, hatta kendisinin de bu bölgede ne kadar da yaşadığını bilmediğini tek heceli kelimelerle söyledi. Sesi alkol ya da uyku ilacı almışçasına yarı baygın geliyordu ve muhtemelen her zaman olduğu gibi yatıyordu ve yardımcı olamayacağı açıktı. Quarry Caddesi'ndeki 369 numaralı evde oturan kadın daha konuşkandı. Yalnız adamdan mı bahsediyorsunuz? Adam için kullandığı sıfatı hastalıklı birisinden bahseder gibi telaffuz etmişti. Bay Card yalnız mı yaşıyor? Ah evet, eğer çöplüğüne doluşan fareleri saymazsak. Karısı kaçtığı için çok şanslı. Aramanıza hiç şaşırmadım. Polis memuru olduğunuzu mu söylemiştiniz? Bölge savcılığından özel dedektif. Soru sorması gerektiğinde görev bölgesini ve eyaletini belirtmesi gerektiğini biliyordu fakat boşlukları sonra doldurabileceğini düşündü. Yine ne yaptı? Benim bildiğim bir şey yapmadı ama bize bir araştırmada yardımcı olabilir ve onunla iletişime geçmemiz gerekiyor. Nerede çalıştığını ve işten kaçtığı eve geldiğini biliyor musunuz? Çalışmak mı? Şaka yapıyorsunuz. Bay Card işsiz mi? İş verilemez durumda desek daha iyi. Kadının sesinde nefret vardı. Onunla ilgili ciddi bir sorununuz var gibi görünüyor.
O domuz aptal, tehlikeli, deli, pis kokuyor. Üstü baştan aşağı silah dolu ve genelde sarhoş. Harika bir komşu gibi görünüyor. Cehennemden gelmiş bir komşu. Evinizi bir alıcıya gösterirken yan kapıdan üstü çıplak elinde birisiyle bir maymunun gelip silahla çöplere ateş etmesinin nasıl bir şey olduğu hakkında bir fikriniz var mı? Ne cevap verebileceğini bildiğinden sıradaki sorusunu sormaya karar verdi. Bay Kurt'a benden bir mesaj iletebilir misiniz? Şaka mı yapıyorsunuz? Onu iletmek isteyebileceğim tek şey sivri uçlu bir sopa olur. Saat kaç gibi evde olur? Herhangi bir saatte, her zaman. O delinin evinden çıktığını hiç görmedim. Görünürde evinin numarası var mı? Hah. Onun evini tanımak için numara gerekmez. Eşi onu terk ettiğinde ev bitmemişti. Hala da bitmedi. Çevreleyen bir şey yok. Çimen yok. Ön kapının önünde hiçbir basamak yok. Bir kaçış için harika bir ev. Oraya kim girecekse yanında silah getirse iyi olur. Johnny teşekkür edip konuşmayı sonlandırdı. Şimdi ne yapacaktı? Birçok kişinin hemen harekete geçmesini sağlamalıydı. İlki ve en önemlisi Sheridan Klein'di. Ve tabii ki Randy Klum. Başkomiser Rodriguez ve Jack Hardwick'i söylemeye bile gerek yoktu. Sorun ilk kimi arayacağıydı. Onların birkaç dakika daha bekleyebileceklerine karar verdi. Onların yerine rehber hattından Charlton, Massachusetts'in polis merkezinin numarasını aldı. İsmi köpek maması markasını andıran ve şaşkın bir adam olan görevli komiser Kalkın'la konuştu. Journey kendisini tanıttıktan sonra Charlton'daki Richard Card adında bir adamın New York'taki bir cinayet vakasıyla alakalı olduğunu, her an başına bir şey gelebileceğini, telefonu yok gibi göründüğünü, onu uyarabilmeleri için ona bir telefon götürülmesinin ya da onun telefon görüşmesi yapabileceği bir yere getirilmesinin önemli olduğunu açıkladı. Biz Richard Card'ı tanıyoruz, dedi Kalkın. Onunla sorun yaşamış olduğunuzu anlıyorum. Kalkın cevap vermedi. Sabıkası var mı? Kim olduğunuzu söylemiştiniz? Johnny ona her şeyi biraz daha ayrıntılı anlattı. Ve bu sizin araştırmanızın hangi kısmı? Birisi New York'un kırsal kesiminde, diğeri Bronx'ta olmak üzere iki cinayet aynı şekilde işlendi. Kurbanlar öldürülmeden önce katilden bazı şeyler aldılar. Kartın o şeylerden en azından birisini aldığına dair delil bulduk ve bu da onu muhtemelen üçüncü hedef yapıyor. Bu yüzden kaçık Richie'nin sizinle iletişime geçmesini istiyorsunuz. Beni tercihen yanında memurlarınızdan birisi varken derhal araması gerekiyor. Onunla telefonda görüştükten sonra muhtemelen onun ifadesini almamız gerekecek. Sizin departmanınız eşliğinde.
Onun evine mümkün olduğunca hızlı bir şekilde polis arabası göndereceğiz. Size ulaşabileceğim bir numara verin. Journey, Klein, BCI ve Clam'la ev telefonundan görüşmek istediği için adama cep telefonu numarasını verdi. Klein ve Alan Rakoff çıkmışlardı. Telefon başka bir numaraya yönlendirilmişti ve 6 kez çaldıktan sonra tam Journey'i kapatmak üzereyken açıldı. Stimmel, Journey BCI toplantısına Klein'le birlikte gelen savaş suçlusu sessizliğine bürünmüş bu adamı hatırlıyordu. Ben Dave Journey, patronunuza bir mesajım var. Cevap gelmedi. Orada mısınız? Buradayım. Journey devam etmesi için alabileceği cevabın en fazla bu olduğunu anladı. Bu yüzden devam etti ve Stimmel'a birinci ve ikinci cinayet arasındaki bağlantıyı onaylayan delilden bahsetti. Dermot aracılığıyla yapılan keşiften, potansiyel üçüncü kurbandan, Charlton polisinin ona ulaşması için yaptıklarından bahsetti. Hepsini anladınız mı? Anladım. Bölge savcısını bilgilendirdikten sonra BCI'ye gelişmeleri siz mi bildirirsiniz yoksa Rodriguez'le ben mi görüşeyim? Kısa bir sessizlik oldu ve Journey aksi ve suskun adamın ikisinin sonuçlarını hesapladığını anladı. Çoğu polisin içine yerleşmiş olduğu kontrol tutkusunu bildiğinden sonunda aldığı cevabı alacağından zaten neredeyse %90 emindi. Biz hallederiz dedi Stimmel. BCI'yi aramaktan kurtulan Journey için sadece Randy Clam kalmıştı. Her zamanki gibi telefona ilk çalışında cevap verdi. Clam? Ve her zamanki gibi konuşurken sesi aynı anda 3 iş daha yapıyormuş da acelesi varmış gibi geliyordu. Aramana sevindim. Ben de tam Radden'ın çek hesabındaki boşlukların üçlü listesini yapıyordum. Miktarın yazdığı ama ismin yazmadıkları, yazılmış ama bozdurulmamış çek numaraları yazılmamış olanlar. Tarih sırasıyla geçmişe doğru gidiyorum. Listelerin birinde miktarı 289.87 dolar olan var mı? Ne? Nereden biliyorsun? Yazılmış ama bozdurulmamış çeklerden bir tanesi. Sen nasıl oldu da her zaman istediği miktar. Her zaman mı? İkiden fazla mı yani? Aynı posta kutusuna bir çek daha gönderilmiş. Gönderen kişiye ulaşma sürecindeyiz. Seni arama sebebim bu. Çalışmalara hala devam ediyoruz. Eğer parçalar birbirine uyarsa Radden'ların bungalovunda bulman gereken mermi .38 Special mermisi. Üçüncü kişi kim? Richard Card. Shattered'ın Mass. Görünüşe göre bakılırsa zor bir karakter. Massachusetts mi? Aman tanrım, adamımız her yerde. Üçüncü kişi hala hayatta mı?
Birkaç dakika içerisinde öğreneceğiz. Bölge polisi adamın evine bir araba gönderdi. Tamam, bana ne zaman olursa olsun söyleyebileceğin ne olursa olsun bekliyorum. Radınların evine delil toplama ekibini gönderme konusunda biraz daha gürültü yapacağım. Seni haberdar edeceğim. Aradığın için teşekkürler efendim. Bol şans, görüşürüz. Journey'nin genç dedektife olan saygısı gittikçe artıyordu. Onu dinledikçe duydukları daha çok hoşuna gidiyordu. Enerji, zeka, kendine adamışlık, bir şey daha. İçten ve bozulmamış bir şey. Kalbine dokunan bir şey. Islandıktan sonra silkelenen bir köpek gibi başını salladı ve birkaç derin nefes aldı. Gün duygusal açıdan sandığından daha yorucu olmuştu. Ya da babasıyla ilgili rüyasının etkileri onu terk etmemiş olabilirdi. Sandalyesinde arkasına yaslandı ve gözlerini kapattı. Telefon sesini önce saatin alarmı sanarak uyandı. Kendisini tutulmuş boynunun ağrısıyla çalışma masasının sandalyesinde buldu. Saatine göre 2 saat uyumuştu. Telefonu açıp boğazını temizledi. Journey. Hattın diğer ucundaki bölge savcısının sesi başlangıç çizgisinde bekleyen bir atın kişnemesi gibi kulaklarında patladı. Dev haberleri şimdi aldım. Tanrı, bu iş büyümeye devam ediyor. Massachusetts'te potansiyel bir kurban daha mı var? Bu Sam'in oğlu vakasından sonra en büyük olay olacak. Senin Jason Stank'ından bahsetmeme bile gerek yok. Bu çok büyük. Bunu medyayla konuşmadan önce senin ağzından duymak istedim. İlk iki kurbanı aynı adamın indirdiğine dair sağlam delilimiz var, değil mi? Delil fazlasıyla bunu öneriyor efendim. Öneriyor, fazlasıyla öneriyor. Daha net olabilir misin? Elimizde parmak izleri yok, DNA yok. Bana sorarsanız olayların kesinlikle bağlantılı olduklarını söylerim ama aynı kişinin her iki boğazı da kestiğini kanıtlayamayız. Olasılık yüksek mi? Çok yüksek. Senin bu konudaki yargın benim için yeterli. Journey onun açıkça belli olan bu güven numarasına güldü. Sheridan Klein'in herkesinden çok kendi yargılarına güvenen türden bir adam olduğunu ve işler tersine giderse birilerini suçlayabilecek açık kapıyı her zaman bıraktığını biliyordum. Fox Haber'deki arkadaşlarımızla konuşma vakti geldi yani bu durumda bu gece bilgisayar üstleriyle görüşmem ve ortak bir ifade hazırlamam gerekiyor. Beni sürekli haberdar et Dave. Özellikle Massachusetts'teki durumla ilgili. Her şeyi bilmek istiyorum. Klein telefonu hoşça kal bile demeden kapattı. Görünüşe bakılırsa olayı kamuya patlatmayı, Yüzüklerin Efendisi olarak medyaya gaza getirmeyi planlıyordu. Bronx savcısı ya da cinayetler serisinin yayılabileceği herhangi bir bölgenin savcısı bunu akıl etmeden şahsen kendisi duyuracaktı. Journey gelecek basın konferanslarını düşününce ağzına pis bir tat gelmiş gibi dudaklarını büzdü.
İyi misin? Kendisine bu kadar yakından gelen sesle sıçrayarak başını kaldırdı ve çalışma odasının kapısında Madeline'i gördü. Tanrım, sen nasıl? Konuşmana kendini öyle kaptırmıştın ki içeri girdiğimi duymadın. Öyle görünüyor. Gözlerini kırpıştırarak saatine baktı. Peki nereye gittin? Çıkarken ne dediğimi hatırlıyor musun? Bana nereye gittiğini söylemeyeceğini söyledin. Sana daha önce iki kez söylemiş olduğumu söyledim. Tamam, iyi. Şimdi yapacak bir sürü işim var. Telefon onun sözlerini destekler gibi o sırada çaldı. Arama Şartından ama Richard Card'dan değildi. Govaki adında bir dedektiftendi. Önemli bir durum var dedi. Buraya ne kadar sürede gelebilirsiniz?